Sevgili izleyenlerimiz, gününüz, geceniz, ömrünüz, hayatınız, mematınız hayır olsun vesselam. Cenab-ı Hak her şeyin hayırlısını versin. Kendi çocuğumun da dahil olduğu şöyle 8-10 yaş aralığında, en fazla 12 yaş aralığında bir çocuk grubuna hocalık yapıyordum. Hani böyle 30'larımda yani, eski epey oldu. Nasıl olduysa her şeyin hayırlısını istemek lazım Allah'tan. Çok da ısrar etmemeli. Bazı istediklerimiz başımıza dert olabilir kabilinden. Hocalık yaptık işte canım, hocalık. Anlarsınız ya, bazen tutuyor. Talebelerden biri bir hanım kız, öyle bir almış ki bunu, her şey hayırlısıyla istemek lazım filan diye. Yani söylediğimden de fazla anlamış. Öyledir, bazen de sizden iyi anlarlar. Yani nakletmek o bakımdan bozmamak şartıyla, değişiklik yapmamak şartıyla, Allah rızasını gözetmek şartıyla nakletmek önemli. Olur ki onun idraki sizden daha yüksektir, daha parlaktır, keskindir firaseti, daha iyi anlayabilir ve emaneti muhafaza eder. Çok örneğine rastladım. Yani söylüyorsun bir gün, yıllar geçiyor, hocam sizden şöyle bir şey duymuştum diyor. Unutmuşuz, silinmiş, taptaze önümüze geliyor. Tabii sevindirici oluyor. Böyle şeylere sevinirsiniz değil mi siz de sevgili seyirciler? Sevgili izleyenler, televizyon alışkanlığıyla seyirciler diyorum ama tabii siz de seyircisiniz neticede. Kaybettiğiniz çok kıymetli bir şeyi bulmuş olmanın neşesidir o. Bir beyti ezberlemenin, bir nükteyi, bir hikmeti, bazen bir hikayeyi okumanın böyle de bir yan ürünü vardır, bir neşesi vardır ki benzersiz. Onu nerede okudunuz ise, hangi halet içindeyseniz, yıllar yıllar sonra hatırladığınızda, terennüm ettiğinizde, tekrar ettiğinizde oraya bir gider gelirsiniz. Az şey değil. Yani tayyi mekan yapıyorsunuz, tayyi zaman yapıyorsunuz. Az şey değil doğrusu. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer diyen böyle bir şey mi kastetti kim bilir. Sözüme döneyim. Hani demiştik ya, hayırlısını istemeli, hayırlısıyla istemeli falan. Kayıtsız şartsız çok ısrarlı olmamalı gibilerden nasihat etmiştik yani. Min gayri haddin ve liyakatin. Aradan uzun yıllar geçti. Onlar şöyle artık 20'lerine yaklaştılar çocuklar. Bir gün bir yerde dua ediyoruz. Yeri de söyleyeyim size. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri, Muhammed Emin Tokadi, İstanbul Unkapanı Zeyrek yokuşunda. İstanbul'da kabri bulunan Eshab-ı Kiram'dan sonra en yüksek evliyadan biri olarak şöhret bulmuş, çok sevilen bir zat-ı şerif. Ayak ucunda da Müstakimzade Süleyman Saadettin Efendi yatar. Onu da zikretmeden geçemedim. Çünkü o talebesinin, yani Süleyman Saadettin, Müstakimzade Süleyman Saadettin Efendi'nin çok nefis bir eseri geçti geçen de elime. Yani böyle talebelere bir şeyler ekmenin diyorum ya, bereketi oluyor. 30 küsur yıl önce talebem olmuş, halen de çok sevdiğim bir dostum. O zatın tercüme ettiği bir kitap getirdi ki yani kaymaklı ekmek kadayıfı. Hazreti Ali Divanı. Yani sevincimden başım döndü diyebilirim. O çocuğu böyle durup durup dönüp dönüp öptüm pandemiye rağmen yani. Öyle güzel bir hediye ki boncuk bulmuş çocuk gibi oldum. Biz de böyle sevinçlerle idare ediyoruz sevgili izleyenlerimiz. Yani onu da sizden saklamak istemedim. Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin kabrinin orada dua ediyoruz. Çocukken sözümü kulağına almış, kulağına küpe etmiş talebimiz şöyle dua ediyor. Henüz arabaları yok idi. Ya Rabbi bu zat hürmetine bize bir araba ihsan et, bizim bir arabamız olsun dedikten sonra aklına geliyor dediğimiz ama hayırlısıyla olsun ya Rabbi. Hayırlıysa ihsan et ya Rabbi. Fakat ver ya Rabbi. <laughs> Kul Allah'a karşı böyle olmalı sevgili izleyenler. Annesinin tokadından korkup annesine sığınan çocuk gibi. Allah'a dua etmek, sığınmak öyle olmalı. Ya Rabbi hayırlıysa ver ama ver ya Rabbi diyor. Musa aleyhisselam arz etti. Ya Rabbi rü'yetini de senden istiyorum. En küçük arzularımı da sana arz ediyorum, utanıyorum ya Rabbi tarzında Hak Celle ve Ala öyle olmalı buyurmuştur. Yani ayakkabının bağını da Allah'tan iste, cenneti alayı da Allah'tan iste, rü'yeti cemalullah'ı da, velhasıl büyük küçük her şeyi Allah'tan iste. Çünkü arayı düzeltmek, Allah ile arayı düzeltmek böyle bir şeydir. Yolu duadır. Duayı ederken insan hangi kapıdan istediğini bilmeli. Ona göre istemeli.